Geçmiş zamanların yadigarı, belki kanımdan ya da ruhumdan, gönlüm yüksek dağ zirvelerine sevdalanıp düşmüş bir kere. Bazen seslenirler uzaklardan, kulak kesilir, dinlerim lakin başımda sevdalı dolananlar ya şahin olmalı ya da kartal. Dağlara sevda ekmişim bir kere. Bilmezler ki en güzel çiçekler dağ başlarında açar. Erişmek için yollar çetindir. Elimde o çiçeklerden, benden de büyük demetlerle gel deyince gidip, git dendiğinde gelemem. Düze inmek yerine dağ başlarında kendimce dumanlı başımla ben yaşar giderim.